Hepinize merhaba arkadaşlar.
Artık maçın başlamasına saniyeler var.
Çok heyecanlıyım, inanılmaz heyecanlıyım. Bütün Türkiye'nin bir sezon boyunca beklediği akşamdayız.
Trendyol Süper Lig'de şampiyonluk oyunu sezon finali başlıyor.
Bu akşam şampiyonluğun belli olacağı Konyaspor Galatasaray maçının tepki videosuyla sizlerleyiz.
Davinson.
Hak edenin şampiyon olacağı bir akşam olsun. Şiddetin olmadığı, gerçekten kardeşliğin, barışın olduğu bir gece diliyorum herkes için.
Berkan. Şimdi pas Mertens'ten Barış Alper geldi.
Rakibimiz şampiyon olursa bize tebrik etmek düşer.
Son anda müdahale.
Umarım biz şampiyon oluruz ve mutlu sona ulaşan taraf oluruz. Sizleri çok seviyorum. Let's go!
Dries Mertens köşe gönderinde.
Adam bomboş oynuyor. Kör mü ne ya? Tutun onu ya.
Mertens ortayı yaptı. Abdülkerim kafa Berkan geri geldi.
Oy direkt! Bırakma!
Şimdi Derrick Köhn son anda müdahale savunmada.
Oy abi bismillahirrahmanirrahim.
Abdülkerim ilk maçta iki golü vardı, bu kez de katıldı.
Ay abi ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Bir durun lan. Dakika 8 daha bir durun ya.
Sekti.
Çektirme!
Dries Mertens.
Abi bunlara çektirmeyin. Kurban olayım, çektirmeyin bunlara ya.
Mertens'in şutu
Bunlar bütün goller ceza sahası dışından be.
kullandı.
Abi vallahi ayağına vuruyor.
İçeri çevirdi. Çevirirken yerde kaldı. Karar devamdı. Kerem topukla. Ardından savunma.
Abi ayağına vuruyor.
Mertens'in şansı tanımadı.
Allah senin belanı versin. Ya niye ya? Ya niye ya? Net penaltı. Allah size belanızı versin ya.
Tedavisi gerçekleşiyor Barış Alper'in.
Vara gidecek net penaltı ya. Net abi, adamın ayağını kıracaktı neredeyse.
Bu sezon gösterdiği performansla Galatasaray taraftarının sevgililerinden biri oldu.
Ayağı şuradan sürtmüş, bayağı kötü vurmuş ya. Penaltı yani. Şampiyonluk maçı da anasını satayım ne yani.
Kritik maçlarda sahne aldığı anlar ve bu da yerde kaldığı an.
Kendimizi bir pozisyona satacak değiliz. Of. Oha ya. Ya Allah senin belanı versin. Hangisi o ya?
Durun gelmeyin, itiraz etmeyin diyor.
Oy valla vermedi.
Şimdi Erkan Dumanoğlu taç atışını gösterdi.
Oy. Abi vallahi benim işime geliyor ama gerçekten %100 penaltı yani. Kimse darılıp gücenmesin. Şampiyonluk maçı, ben Fenerbahçeliyim. Tabii ki de Konyaspor'un kazanmasını istiyorum ama gerçekten net penaltıydı, verilmedi.
Barış Alper'in Köln'e bıraktı. Derrick Köhn orta sekti.
Süpersin ya, bravo ya abi. Aynen böyle devam.
Yine önünde kaldı. Ceza sahasına. Kafa!
Ya Allah'ım ya senin ya yeter ya. Ya Icardi yeter ya, yeter ya. Allah senin belanı versin ya.
Icardi!
Ya sen bela mısın?
Gol kralının formayı koşuyor.
Şerefsiz pis bela mısın sen ya Allah aşkına ya, yeter ya.
Kale önü taraftarda koşuyor. 24. şampiyonluk yolunda.
Lan çıkarın bu adamı bu ülkeden.
Gol!
Allah belanızı versin, çıkarın ya. Ya bu nedir ya Allah aşkına ya. Allah seni kahretsin ya. Vay beni tek o Icardi.
Icardi 30.
Yok mu offside?
dakika.
Offside da yok.
Icardi golünü attı.
Ya Allah ya, ben nasıl kurtulacağım bundan ya?
Taraftarına gitti. Kafayla attı. Mauro Icardi.
Ya abi bu adamı, ya ben bu adamla nasıl baş edeceğim ya? Allah aşkına ya. Ne güzel iki hafta durmuşsun. Ya Allah aşkına defol git ya. Ya git ya.
Berkan.
Ya geçen sene zaten şampiyon yaptın.
Verdi pasını.
Ya kabrak.
Barış Alper yaptı ortayı. Icardi açtı top.
Kabrak.
Vay mı tekro Konyaspor.
Mauro Icardi.
Vay mı tekro. Bir haftadır Mevlana'ya döndüm burada lan. Mevlana oldum anasını satayım ya.
Galatasaray'ın sevgilisi, golcüsü, Galatasaray'ın sevgilisi yine sahne aldı.
Bir maçı kazanın ya.
Golünü attı.
Vay mı tekro hakem.
Kritik maçta, altın maçta Galatasaray
Sizin varınıza sokayım. Adamların hakkını yediniz, doğrudur. Tabii ki atacaklar. Tabii ki atacaklar. Allah bırakır mı yanınıza? Allah sizin belanızı versin. Yönetiminize sıçayım ben sizin.
Cenk Köln, Torreira,
%100 penaltı geçen sefer de vermediniz, adamlar gol attı. Ver penaltıyı oğlum, ver ver. Ver, belki kaçıracak, bu olmayacak. Hadi.
Icardi Konya'da gol attı Süper Lig'de.
Benamus.
Gol atarak Süper Lig'de Konyaspor.
Vay mı tekro Tugay Kanumanoğlu.
Konyaspor'a karşı ilk golünü atmış oldu bu ligde.
Mı tekro.
Kaan Ayhan sert gönderdi Slovic.
Ey PSG. Allah sizin belanızı versin.
Slovic.
Ya kalktınız bu adamı Türkiye'ye gönderip benim başıma bela ettiniz ya.
Bekletmeden uzun oynuyor.
Allah belanızı versin PSG ya.
Çıkaran coştu. Davinson karşı ikisi yerde kaldı.
Ya hadi kiralamışsın. Ya sen niye bu adamı satıyorsun?
Müdahale Numanoglu geldi. Faul.
Ver lan kartı. Kartı ver. Kabrak.
Sarı kartı elinde. Koşusu vardı. Kaan Ayhan.
Ben 45 dakikadır sadece Galatasaray'ı izliyorum.
Dries Mertens'ten Barış Alper'e doğru uzun top.
Konyaspor'u etli ekmek yaptılar, yediler anasını satayım ya. Uy mı tekro astrolog. Hani lan Fenerbahçe şampiyon olacaktı? Mı tekro astrolog. Ya arkadaş siz yeniliyorsunuz. Niye sahanıza çekiliyorsunuz?
Barış Alper. Barış Alper dengesini kaybetti ama topu kaybetmiyor.
Sen izle izle.
Barış Alper bıraktı.
Sen izlemeye devam et.
Lucas Torreira gol!
Ya Allah ya bir kahretsin ya, Allah sana belanı versin ya.
Süper bir gol!
Şerefsiz!
Icardi!
Ya attırma bana bak!
Harika bir gol!
Attırma! Attırma ya! Attırma ya!
Uzun yıllar unutulmayacak bir gol.
Yeter ya, Allah yeter ya. Ya bu takımda yok mu lan başka golcü?
Kırmızıya çıktı.
Yok mu?
Mauro Icardi Konya'da yarı finalde
Yeter lan! Yeter lan! Yeter ya! Ya yeter be!
şampiyonluk yolunda.
Yeter lan!
Mauro Icardi duble yapıyor.
Allah sen belanı versin ya!
Mauro Icardi 25. gol. Barış Alper böyle getirdi.
Yok mu offside? O Emre'nin tekrar bile topuk atmış.
Topu kaybetti, sakladı.
O ben senin o topuğunu sana sokayım ya.
Torreira desteğe geldi. Torreira ile birlikte Icardi'nin süper golü geldi.
Kabrak! Kabrak! Şerefsiz piç!
Topukla, kafayla attı, uzaktan attı, kale önünden attı.
Atmadı şekil mi karı sayma!
Bu noktada topukla attı.
Kabrak! Sayma lan! Bir de attığı gol şekillerini bana sayıyor. İbne! Hele bak ya!
Allah PSG'nin bin belasını versin inşallah.
Alassane Bao.
Kümeye düşersiniz inşallah.
Şimdi kalesi. Yerden vuruş.
Gol!
Muslera!
Uy tekrar Muslera.
Bayrakta. Offside pozisyonu.
Bize gelince nasıl oyun oynadınız? Galatasaray gelince hele bak. Galatasaray normal oynamıyor ki anasını satayım. Tecavüz ediyorlar anasını satayım.
Barış Alper topu aldı.
Normal değil ki.
Barış Alper Yılmaz ceza sahasına girdi.
Vallahi billah.
Barış Alper rakip önünde.
Penaltı yaptırma.
Döndü yine. Halen kendisinde. Verdi pasını Kaan'a.
Oğlum gitti tepe.
Galatasaray yükleniyor. Kaan geliyor. Kaan kendi geliyor. Kaan yerden gönderdi.
İzle izle aferin.
Mertens bıraktı. Şut! Gol!
Allah'ım ya Allah, bunlar beni ya. Ya yeter lan. Bana bile bunları mı izletin lan? Yeter. Yeter ya, yeter ya. Yeter lan, yeter ya, yeter. Allah aşkına yeter ya. Ya bir şey benim içimden kalmasın. Allah aşkına bir şey içimden kalmasın ya. Yeter ya. Anasını satayım ya. Yeter ya. Reziller. Sezona 4 kupa hedefiyle başlıyorsunuz. Bir kupa bile alamıyorsun lan. 50 puanlı Beşiktaş kupa aldı. Püh. Rezil. Rezil. Adamlar 50 dakikada anasını satayım 3 tane saplamış, şampiyonu almış. Neymiş Konya yenecekmiş. Reziller. Allah size belanızı versin. Ben buradan bütün öfkeme rağmen Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Şampiyonlukları da bin hayırlı olsun. Canı gönülden rakibimi takdir ediyorum. Helal olsun diyorum. Gerçekten hak ettiniz. Gerçekten bravo. Yemin ederim size alkışlıyorum. Helal olsun size. Allah'ıma yemin ediyorum hak ettiniz. Vallahi şerefime hak ettiniz. Kim ne diyorsa desin ya. Ya yeter, bizi yıllarca uyutuyorlar lan. Yıllarca lan. Yeter be. Utanmadan rakibini hakemlerle suçluyorsun ya. Beceriksizsin kardeşim. Kendi evinde sözde Kadıköy'de oradan çıkış yok da 11 puan kaybettin, 11. Senin rakibin sahasında sadece sana yenilmiş. Bununla övünüyorsun. Püh! Rezil! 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 Ben tekrardan rakibimi tebrik ediyorum. 2023-2024 sezonu şampiyonu Galatasaray'ı gerçekten bir Fenerbahçeli olarak canı gönülden takdir ediyorum. Ben her zaman Allah'a şükürler olsun Fenerbahçeliydim. Ölene kadar da Fenerbahçeli kalacağım. Ama şu yönetimin zerre kadar yanında değilim. Siz var ya, yemin ediyorum 5 para etmezsiniz. Bu atkı kadar da değeriniz yoktur sizin. Pıy kadar ökeve. Pıy. Benamus oğlu benamus. Benamus. Şapeze ya vallahi billah. Şapeze. Ali Koç. Mütetekir Ali Koç. Mütetekir Ali Koç. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben bu maçı bitiremem. Ben Galatasaray şovunu izliyorum anasını satayım. Bu nedir ya?
Adamların gollerini bırakıyorum. Biraz da bana şampiyonluk izlete izlete anasını satayım psikolojimi bozacaklar. Sonuncu takıma ilk yarı 3 tane atmışsın, bununla övünüyorsun ha. Vallahi 3 tane attık ama Galatasaray <laughs> Konya'da galip geldi, şampiyon olamadın. İsmail Efendi, Arap, Mütetekiro. Bunu söyleyeceğim değil mi maçtan sonra? Kusura bakmayın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Sizi çok seviyorum. Lütfen hakkınızı helal edin. Ben maçın tamamını izleyemiyorum. Televizyon daha bu halde daha dün getirdim. Allah hakkımı bırakmasın diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.